Aklımdaki kişi hayatında neler oluyor? Bugün nasılsın? Gündeminde neler var? Uzun süredir senden haber alamadığım için merak içerisindeyim diyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım neler görüyor olacağız. Ben kartlarımı karıştırır ve seçerken sizin için en doğru şekilde rehber olmaya niyetimi alıyorum. Evet, bakalım bakalım neler görüyor olacağız. Videolarım zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman isterseniz dinleyebilirsiniz. O günün enerjisi için geçerli olacaktır. Alma verme dengemizi sağlamak adına da lütfen takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi veya bir arkadaşınıza göndermeyi ihmal etmeyin. Bakalım aklınızdaki kişiler nasıllarmış, nasıl hissediyorlarmış. Dün birazcık iyilerdi. Bir süredir kötü olduklarını görüyorduk ama biz kötü olduklarında mutlu olan insanlar değiliz. Evet, bakalım nasıl mesajlar alacağız. Son olarak şu kartım, şu destemden de alayım arkadaşlar. Sonra hep birlikte yorumlayalım. Bu sırada ben burçlardan bir başlayayım. Ee, özellikle balık, akrep, yengeç burcu çok yoğun. Yay burcu var. İkizler burcu var. Ee, evet, bu burç grupları çok yoğun olarak gelmiş. Ama her zaman söylediğim gibi illa bu burçlara mensup olmak zorunda değildir. Belki haritasında yükseleni, ayı, Mars'ı, Venüs'ü gibi kişisel gezegenlerinde bu burç grupları olabilir. Şimdi öncelikle bugün minik fırsatlar yakalamak istemiş olabilirler. Minik adımlar, minik hamleler. Bu tabii ki aşk anlamında olabileceği gibi iş anlamında da bir fırsat olabilir. Balık, akrep, yengeç burcuna mensup birileriyle, birileri aracılığıyla haber almış olabilirler. Bu tarz kişilerle görüşmüş olabilirler ama genellikle üzerlerinde çok fazla sorumluluk olduğu için ben çok aşk odaklı olabileceklerini düşünmedim. Fakat aşıklar kartı bana diyor ki evet, bu kişinin üzerinde bugün çok fazla yük, çok fazla sorumluluk, çok fazla baskı, çok fazla stres varmış ve bunları taşımakta çok zorlanmış. Ama bir yandan da evet, kalp dünyalarında bir aşk gündemi var. Doğru aşkı, doğru ruh eşini, doğru insanı bulmak istiyorlar. Aşka ihtiyaçları var. Ee, doğru seçim mi yaptım, yanlış mı seçim yaptım? Bunu bilemiyorum. O yüzden sabırla bekliyorum. Benim için doğru anda doğru kişinin olmasını, doğru aşk hikayesini yaşamayı sabırla bekliyorum. Ben ruh eşimi bekliyorum. Bu süre içerisinde acele etmiyorum dedikleri bir ruh halleri var. Ama tabii ki uykusuz bir gece geçirmişler. Endişeler, kaygılar, boğucu rüyalar görmüş olabilirler. Bu uykusuz gece geçirmelerinin sebebi neymiş? Ne düşünüyorlar bu kadar?
Bakış açılarını değiştiremedikleri noktalar. E, hayatlarında ertelenen, ötelenen, askıda kalan, ilerlemeyen ki nedense bu bir ilişki gündemi gibi geldi. Yani belki şunu sorguluyor olabilirler. Benim ilişkilerim neden yürümüyor? Ben neden doğru insanla tanışamıyorum? Doğru insanla yol alamıyorum? Acaba nerede hata yapıyorum? Acaba önce sorumluluklarımı bir sıraya koyup sonra mı aşka öncelik vermem gerekiyor? Önce omuzlarımdaki yüklerden bir kurtulmam mı gerekiyor? Şeklinde kara kara düşünceler içerisinde kalmışlar. Çok endişeli, çok stresli ve kaygılı bir şekilde uyuyamadıklarını söylemem mümkün ki zaten bunu destekleyen bir kartım geldi. Bakın dalgın ve düşünceli. Gerçekten çok dalgınlar, iyi hissetmiyorlar. Zor bir dönemden geçtiklerini söylemem mümkün. Bir yandan kendileriyle kalmaya ihtiyaçları var. Bu süre içerisinde aslında kendilerini fark edip keşfediyorlar. Çünkü yalnız kaldıkça bugüne kadar onlardan beklemediğiniz bir şey yapmaya başladılar. Farkındaysanız düşünmeye başladılar. Çünkü ne kadar ötelerlerse, ne kadar baskılarlarsa bu er ya da geç aranızdaki durum ya da hayatlarındaki durumu ne kadar siz bu insanları gamsız da görseniz düşünecekleri bir nokta gelecek. Ve evet, bugün o noktalardan birisi gelmiş ve yaşanmış olarak görünüyor. Çok yoğun bir iletişim istekleri var. İletişim içerisinde olmuş olabilirler. Bugün çok mesaj trafiği, telefon trafiği olmuş olabilir ve kendileri de iletişim halinde olmak istemiş olabilirler. Ve diyor ki ben acaba tohumlarımı yanlış yere mi ektim? Tohum eken insanlara hak ettiklerini veremedim mi? Acaba benim hayatımda e, ektiklerim o yüzden mi biçilmiyor? Ben bir yerde yanlış mı yaptım? Bir yerde hata mı yaptım? Gördüğünüz üzere bir şeyleri fark etmeye, sorgulamalara başlanmış ve bu bizim için iyi bir şey. Çünkü e, siz aslında zamanında onun yerine o kadar çok düşünüyordunuz, onun yerine o kadar çok hareket ediyordunuz ki kişi düşünmeye, hareket etmeye ihtiyaç duymuyordu. Peki bu doğru kişi olarak gördükleri kişi ve iletişim içerisinde olmak istedikleri kişiler siz misiniz? Siz misiniz? Kim? Nasıl birisi? Bana bunu anlatır mısın? Evet arkadaşlar, diyor ki zamanında bana çok emek veren ama onun bana verdiklerinin karşılığını veremediğim birisi. Ben diyor o kişiyle iletişim kurmak istiyorum. O kişiyi hatırlıyorum. O kişiyle ilgili endişeli geceler geçiriyorum. Evet, şu anda yalnız kaldıkça düşünüyorum ama ermiş kartı ruh eşliliği mesajı verir arkadaşlar. Ruh eşini bulmaktır. Çünkü içini gören dışını görmeye başlar. İçine bakan dışını aydınlatır. Bakın bir feneri var. Önünü aydınlatıyor ama izole bir yerde. O sebepten ötürü aslında evet adım atmak istedikleri kişiler e, sizsiniz. Sizin duygusallığınızı, sizin anaçlığınızı, sizin sevgi dolu tavırlarınızı çok fazla özlemişler.
Ee, sonuçta sizden ona akan bir sevgiyi biliyorlar ve bu sevginin ne olursa olsun kopmayacağının da çok farkında gibi gözükmekteler. Bu sebepten ötürü aklınızdaki kişiler e, sizi düşünerek uykusuz bir gece geçirmiş olabilirler. Ama yine de aşıklar kartıyla beraber bu iletişim hızlı bir noktada olmayabilir. Ee, biraz zamana bırakabilir, daha sabırlı hareket edebilir. İlahi akışın planına inanabilir ve güvenebilir diyebilirim. Bu arada sizin burç gruplarınızda da neler olabilir diye baktığımda Boğa burcu, Başak burcu, Oğlak burcu ve Balık, Akrep, Yengeç burçları yoğun olarak gözükmekte. Aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça